İyi dersler gençler. Bugün yeni temamıza geçmiş bulunuyoruz. Bu temanın içinde gayet önemli konular var. Bu temada biraz daha dikkatinizi verip konuları dinleyip soruları çözerseniz geleceğiniz açısından çok daha yararlı olacak. Şimdi altıncı temamızın ilk konusuyla başlıyoruz. Temamızın adı işlemlerle cebirsel düşünme ve ilk alt başlığımız eşitliğin korunumu. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı matematiksel işlemler uygulandığında, yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme uygulandığında eşitliğin hala aynı kalmasına eşitliğin korunumu denir. Örneğin sekiz artı beş eşittir üç artı on eşitliğinin her iki tarafına on ekleyelim. Elimizdeki eşitlik hala aynı mı değil mi inceleyelim. Şimdi bir kere bu eşitliğin korunumu ne demek? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi elimizde iki adet insan var. Bu iki insanın yaşı da yirmi olsun. Normal şartlarda bu iki insanın yaşı birbiriyle eşit, yirmi dedim. Şimdi ben bu insanın yaşına iki insana da beş eklesem yine bunların yaşı eşit olur mu? Şimdi yirmi idi bunlar. beş ekliyorum ikisine de. İkisi de yirmi beş oluyor. Hala eşitlik devam ediyor. Ben ikisini de iki ile çarpsam, yani ikisinin yaşı da kırk kırk olsa yine eşitlik sağlanıyor mu? Evet. Ben ikisinin yaşını on, ikiye bölersem on on eşitlik korunuyor mu? Evet, korunuyor. Yani siz eşit olan şeylere ne yaparsanız yapın, aynı şeyleri yapmak şartıyla tabii. Atıyorum birini iki ile çarpıp birini beş ile çarparsanız tabii ki de eşitlik bozulur. Eşitliğin mantığında bu var. Her iki tarafa aynı şeyi yaptığınız zaman hiçbir değişiklik yaşanmaz. Eşitlik olarak hiçbir şey yaşanmaz. Eşitlerdi ve işin sonunda iki ile çarptığımda hala eşitler gibi. Şimdi örneğin sekiz artı beş, üç artı on eşitliğinin her iki tarafını da on ekleyelim. Elimizdeki eşitlik hala aynı kalır mı kalmaz mı buna bakacağız. Şimdi sekiz ile beşin toplamı on üç eşittir. üç ile onun toplamı da on üç. İlk önce eşitliğimizin iki tarafını da bulduk. Daha sonra buna on ekleyelim diyor. İkisine de on ekleyeceğiz. Yani on üçe on üçe, yani iki on üçe de on ekleyeceğiz. Bunların ikisinin de cevabı yirmi üç, yirmi üç olacak. Evet, eşitlik az önce eşitti. Ben her iki tarafı on eklediğimde de yine eşitlik aynı şekilde kalır. Yani sayılar değişebilir ama burada bakmanız gereken şey eşitlik hala bu. Yani bu iki sayı birbiriyle hala aynı mı? Bunun üzerinden gideceğiz. Şimdi ilk örneğime geliyorum. Bununla ilgili sorular çözdükçe, işlemler, yap-, işlemler yaptıkça daha e, oturaklı olacaktır. Yukarıdaki terazinin dengede durabilmesi için ağırlıkları kefeye nasıl yerleştirmeliyiz? Her ağırlık yalnızca bir defa kullanılacaktır. Şimdi elimde yedi kilo, on bir kilo, beş kilo ve dokuz kiloluk dört adet ağırlık var. Şimdi bu ağırlıklar buradaki terazinin Her iki kefesine de konulacak. Buraya sol, buraya da sağ kefe dersek. Şimdi ben bunları öyle bir dağıtmalıyım ki bunlara. Bu terazi hala eşit kalmalı. Şu an terazinin üstünde herhangi bir yük olmadığı için bu zaten eşit olarak kalıyor. Şimdi ben buradan hangi sayıları seçmeliyim ki? İşte buna nasıl bakacağız? Şimdi ilk önce şöyle yapalım. İşte yedi ile on biri bir tarafa koysam, bir tarafa da beş ile dokuzu koysam. Deniyorum. yedi ile on biri buraya koyduğumda yedi ile on bir burada, beş ile dokuz burada. Şimdi ben bunları topladığımda yedi ile on biri topladığımda on sekiz, beş ile dokuzu topladığımda on dört olur. Şimdi maalesef ki burada terazinin kefelerinde eşit ağırlık gelmez. Yani buradaki sayıların biri on sekiz, biri on dört geldiyse buradaki terazi eşit kalmaz. O zaman başka sayılar denemem lazım. İşte e, nasıl deneyelim? on bir ile beşi alalım bir tarafa, on bir ile beşi koyalım. Şimdi bu tarafta on bir ile beş olsun. Diğer tarafa da otomatikman yedi ile dokuz kalıyor. Şimdi bunların ikisini de toplayacağım. on bir ile beşi topladığımda on altı geldi. yedi ile dokuzu topladığımda da on altı geldi. Evet, şimdi bu terazi dengede durdu. Yani sol kefeye on bir ve beşi yerleştirmem lazım. Sağ kefeye de yedi kilo ve dokuz kiloyu yerleştirmem lazım. Olayımız bu şekilde. Burada birazcık deneme yaparak bulacaksınız. Ben ikinci denememde buldum ama mesela bazı öğrenciler hocam yedi ile beşi on bir ile dokuzu da deneyebilirim diyebilir. O zaman da işte on ikiye yirmi gelir. Yine bu işin olmadığını görürler. Hani burada tamamen birazcık sizin e, deneme şansınıza kalıyor. Atıyorum ilk denemede de gelebilirdi ama ilk denemede gelmedi. Şimdi şu an terazi on altı kilo ve on altı kilo olarak dengede. İkinci soruya geliyorum. Her iki kefeye ikişer kilo eklersek terazi dengede kalır mı? Şimdi az önce terazi dengede miydi? Evet, dengedeydi. İki tarafta on altıya on altı eşitti. Şimdi her iki kefeye de ikişer kilo eklersek farkındaysanız iki kefeye de yapılıyor. Evet, ikisine de iki kiloluk ağırlık eklersem ikisi de on sekize çıkar ve aradaki denge hala sağlanır. Yani dengede kalır diyeceğiz. Az önce bahsettiğimiz eşitliğin korunumu olayından dolayı hala bunlar birbirine eşit. Her iki kefeden rastgele bir ağırlık çıkardığımızda terazi dengede kalır mı? İşte bu soru güzel bir soru. Şimdi e, on bir ile beş bir taraftaydı. yedi ile dokuz bir tarafta. Şimdi bunların dengede kalabilmesi için her iki kefeden de aynı ağırlıkta bir kilo eksiltmeliyiz. Şimdi atıyorum ben bundan beşe eksilttiğimde, yani sol kefeden beş düşürdüğümde sağ taraftan da beş düşürmem lazım ama sağ taraftan maalesef ki düşecek beş yok. E beşi tercih etmedim. Ben sol taraftan on biri düşürmeyi tercih ettim. Yani on biri çıkarmayı tercih ettim. E sağ taraftan da on bir çıkarmalıyım ki hala bunlar dengede kalsın. Şimdi bunların e, çıkarıldığında dengede kalacak, yani eşit miktarda hiçbir kilosu yok. O zaman bu durumda terazi dengede kalamaz. Kalmaz. Çünkü ben bir taraftan on bir, bir taraftan yedi çıkardığımda bu denge bozulur. Çünkü ikisinden de aynı şeyi çıkarmamış olurum. Veya birinden beş, birinden dokuz çıkardığımda da ben bu dengeyi bozmuş olurum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Burada yapılan her şey eşit olmalı. İki tarafa da aynı davranmalısınız. Şimdi geliyoruz artık yavaş yavaş önemli kısımlara doğru ilerleyeceğiz. İşlemin özellikleri elimizde toplama ve çarpmanın özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi toplama işleminin kendine ait üç adet özelliği var. Bu üç adet özellikten de bahsedeceğim. İlk özellik değişme özelliği. Toplama işlemi toplanan sayıların sırasına bağlı değildir. Yani iki sayının toplamı sayıların yer değiştirilmesiyle değişmez. Örneğin yirmi üç artı on üç işleminin sonucu ile on üç artı yirmi üç işleminin sonucu aynıdır. Evet, toplanan iki sayının yeri değişse de, burada onu söylemeye çalışıyor. Yani değişme özelliğini özet olarak söylersek sayıların yeri değişirse cevap hala aynı kalır. Yani dört ile beşin toplamı da dokuz, beş ile dördün toplamı da dokuz. Sayıları yerini değiştirirsek toplamada sıkıntı olmaz diyor. İlk özelliğimiz bundan bahsediyor. İkinciye geliyorum, birleşme özelliği. üç veya daha fazla sayının toplamında işlem sırasının değiştirilmesi sonucu değiştirmez. Yani dört artı yedi artı sekiz işleminin sonucu ile yedi artı sekiz artı dört işleminin sonucu aynıdır. Yani siz üç sayıyı topluyorsunuz. Mesela ne diyelim? dört, beş, altıyı topladınız. İlk önce dört ile beşi toplayıp sonra altıyı da ekleyebilirsiniz. Veya bazıları da şöyle yapabilir. Ben beş ile altıyı topluyorum deyip daha sonra dört ekleyebilir. Yani her halükarda ce- cevabınız iki senaryoda da on beş gelecek. Bu dört sayı, beş sayı, altı sayıda da böyle. Yani istediğiniz sayıları toplayarak başlayabilirsiniz diyor birleşme özelliğinde. Olayımız bu şekilde ve geliyorum son özelliğe. Bu özelliği biliyor olmanız lazım. Etkisiz eleman. Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Yani herhangi bir sayıya sıfır eklediğinizde o sayı değişmez. Etkisiz eleman demek cevabı değiştirmeyen demek. Bu az sonra bir daha karşımıza çıkacak. Şimdi şöyle, ben yirmi sekiz ile sıfırı topladığımda yeniden yirmi sekiz buluyorsam o zaman bu sıfır etkisiz elemandır. Çünkü cevabı değiştirmedi. Yani yirmi sekiz bir daha yirmi sekiz olarak çıktı oluyorsa benim cevabım değişmemiştir. O zaman sıfır etkisiz elemandır diyeceğiz. Toplama işleminin en önemli özellikleri, zaten bütün özellikleri bunlar. Şimdi geliyorum aynı durumun çarpım versiyonuna. Şimdi çarpma işleminin özelliklerini işleyeceğiz. Bunları e, aklınızda da tutmanız lazım. Hani sorular çözüldüğünde bu özelliklerden yararlanmanız gerekecek. Şimdi değişme özelliği diyor. Az önce de biz değişme özelliği gördük. Hatırlıyorsanız değişme. Sayıların yerleri değişse de az önce toplamada cevabımız değişmiyordu. Bakalım çarpmada durum ne olacak? Çarpma işleminde sayıların yeri değişirse sonuç değişmez. Çok güzel. Örneğin dört çarpı beş işlemiyle beş çarpı dört işlemi aynı sonucu verir. Bakalım beş kere dört yirmi. E dört kere beş de yirmi. Evet, bu ikisi de birbiriyle eşit. Yani çarpma işleminde dediğimiz gibi iki ile üçü çarpsanız da altı gelir. üç ile ikiyi çarpsanız da altı gelir. Cevabın yeri değiş, e, sayıların yeri değişse de cevabımız asla aynı toplamadaki gibi değişmiyor. Yani bu değişme özelliği şu an için ikisinde de ortak bir şekilde var. Bakalım ikinci özellik olan birleşme özelliği ortak mı?
üç veya daha fazla sayının çarpımında işlem sırasının değiştirilmesi sonucu değiştirmez. Evet, yine bir e, değişmez olayı var burada. Yani iki çarpı üç çarpı dört işleminin sonucu ile üç çarpı dört çarpı iki işleminin sonucu aynıdır. Siz üç adet sayıyı çarpmak istiyorsunuz. İlk önce hangi ikisini çarptığınızı bir önemi yok. Buradaki parantez e, işlem önceliğine e, giriyor. Onu size daha sonraki derslerimizde bahsedeceğim. Parantez demek ilk önce e, o işlemi yapın demek gibi bir şey. Şimdilik böyle bahsedeyim. Daha detaylı olarak sonraki videolarda bahsedeceğim. Siz ilk önce üç ile ikiyi çarparsınız, altı gelir. Daha sonra altı ile dördü çarparsınız, yirmi dört gelir. Mesela bunun cevabı yirmi dört. Şimdi birleşme özelliğinde e, ilk önce dört ile üçü çarpsanız, daha sonra iki ile çarpsanız bakın yine on iki çarpı ikiden yirmi dört gelir. Yani çarpacağınız sayıların e, sırası önemli değil. İstediğiniz sırayla çarpabilirsiniz diyor. Bu toplamada da böyleydi. İstediğiniz sayılarla sırayla toplayabilirsiniz. İstediğiniz sırayla çarpabilirsiniz. Yani bu iki özellik hem toplamada hem çarpmada var. Etkisiz eleman. Az önce etkisiz eleman da vardı. Şimdi çarpmanın etkisiz elemanına gelelim. Çarpma işleminin etkisiz elemanı birdir. Şimdi az önce toplamada da vardı ama o sıfırdı. Yani herhangi bir sayıyı bir ile çarptığınızda o sayı değişmez. E, zaten beş çarpı birin cevabı beş. İşte on altı çarpı birin de cevabı on altı. Hiçbir türlü bizim cevabımız değişmiyor. O zaman etkisiz eleman burada bir. Şimdi geliyorum yutan elemana. Bu sadece çarpmaya özel bir durum. Yutan eleman herhangi bir sayıyı sıfır ile çarpımının sonucu sıfırdır. Yani siz atıyorum altı ile sıfırı çarptığınızda da cevabınız sıfır. yedi ile sıfırı çarptığınızda da cevabınız sıfır. Siz e, bini sıfırla çarptığınızda da cevabınız sıfır. Yani bu cevabı yutuyor gibi düşünüp direkt sıfır olarak işaretleyeceğiz. Yani yutan adı buradan geliyor. Yani siz sıfırla neyi çarparsanız çarpın cevabınız sıfır gelmek durumunda. Ya da e, bir işlemin cevabı sıfırsa kesinlikle o işlemin içinde böyle bir sıfır vardır. Çünkü çarpma işleminde başka bir ihtimal yok. Cevap sıfır geliyorsa işin içinde bir sıfırlık vardır. Bu sadece çarpmaya ait bir özellikti. Şimdi çarpmaya ait bir özellik daha geliyor. Şimdi bu dağılma özelliği gayet önemli. Bu sizin ileriki durumlarınızda da işinize yarayacak. Şimdi dağılma özelliğinden bahsedeceğim. Sorularını çözerek umarım daha iyi anlarsınız. Çarpma işlemi toplama ve çıkarma işlemleri üzerinde dağılma özelliğine sahiptir. Yani bir sayıyı parantez içindeki iki sayının toplamı veya farkı ile çarptığımızda çarpma işlemi her terime ayrı ayrı uygulanır. Şimdi burada bir örnek vermişiz. Bu örneği açıklayalım. Şimdi beş çarpı üç artı yedi vermişiz. Şimdi dağılma özelliği şu demek. Bu dışarıdaki çarpma işleminin, şimdi arada toplama var farkındaysanız. Burada beş çarpı, yani beş ile çarpılacak bunlar.
Şimdi siz bu beşi buradaki sayıların üzerine dağıtabilirsiniz. Yani dağılma adı da buradan geliyor. Yani ne demek? İlk önce beşi üçün üzerine dağıtmanız lazım. beşi üçün üzerine dağıtmanız demek beş ile üçü çarpmanız demek. Çünkü beşin yanında çarpı var. Daha sonra beşi üç ile çarptıktan sonra sıra geliyor beşi yedi ile çarpmaya. Daha sonra bu iki sayıyı da şu aradaki toplama işleminden dolayı toplayacağız. Cevabımız işte beş ile üçü çarpacağız. on beş. beş ile yediyi çarpacağız. otuz beş. Demek ki on beş ile otuz beşin toplamı olacak cevabımız elli. İşte dağılma özelliği bu şekilde. Şimdi az sonra iki tane örneğimiz var. Bu örneklerden daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi burası önemli. Bunu dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Şimdi dikkatli bir şekilde bu soruları izleyin ve bence benden sonra bunları bir daha bir boş bir kağıda yazıp çözün. Şimdi dışarıda bir çarpma işlemi var ve bir parantezin içinde de toplama işlemi var. O zaman ben buna dağılma özelliği kullanabilirim. Şimdi sekizi, dışarıdaki sekizi parantezin içindeki sayılarla tek tek çarpacağım. İlk önce sekizi dört ile çarpacağım. Daha sonra sıradaki sayım olan sekizi üç ile çarpacağım. Sırayla yazdım bunları. Daha sonra bu çarptığım iki sayıyı da birbiriyle şu aradaki işaretten dolayı toplamam gerekecek. Daha sonra toplayacağım. Bakalım cevabımız ne gelecek? sekiz kere dört. İlk önce soldaki parantezi yaparım. otuz iki. Daha sonra sağdaki parantezi yaparım. sekiz kere üç. yirmi dört. Daha sonra bulduğum bu iki sayıyı toplarım. elli altı olarak bulurum. Geliyorum ikinciye. İkincide de şöyle yapalım. Bunu da yeşille göstereyim. İlk önce on ikiyi yine içerideki sayılarla çarpacağım. İlk önce on ikiyi altı ile çarpacağım. Daha sonra on ikiyi gençler iki ile çarpacağım. Ama araya bu sefer ne yazmam lazım? Bu parantezin içindeki işlem eksi olduğu için eksi yazmam lazım. Şimdi sırayla çarpmaya başlıyorum. İlk önce soldaki parantezi çözüyorum. on iki çarpı altıdan yetmiş iki. Araya eksiği koyuyorum. on iki çarpı ikiden de yirmi dört geliyor. Daha sonra yetmiş ikiden yirmi dördü çıkardığımızda da cevabımızı kırk sekiz olarak buluyoruz. Bu dağılma özelliği gerçekten önemli. Dediğim gibi size tavsiyem benden sonra bunları bir kere daha çözmeniz. İçeri dağıtacaksınız ve parantezin içindeki işlemi hemen bunların arasına yazacaksınız. Şimdi geliyoruz örneklerimize. Bu örneklerle bakalım hangi özellikler aranacak. Aşağıdaki işlemlerde daire işaretinin olduğu yerlere hangi sayıların geleceğini toplama ve çıkarmanın özelliklerinden yararlanarak bulunuz. Şimdi birazcık ben bunları yaparken e, demek ki üst taraftaki özelliklerden de yararlanmam gerekecek. Şimdi ilk soruyu yapıyorum. Adana şıkkı. Şimdi yirmi beş ile altmış dördün toplamını vermiş. Daha sonra eşittir demiş. Yuvarlakla yirmi beşin toplamı demiş. Şimdi bir kere bu bana hangi özelliği çağrıştırıyor? Özelliği bir hatırlayalım. Şimdi toplama işleminde üç tane özellik vardı zaten. Şimdi aradaki işlem toplama olduğu için demek ki ben yukarıdan toplamayla ilgili özelliklerden yararlanacağım. Yani ya değişme, ya birleşme ya da etkisiz eleman. Zaten etkisiz elemanın içinde sıfır vardı. Şimdi bu soruda sıfır olmadığı için, bu sıfır değil tabii ki de, sıfır olmadığı için bir etkisiz eleman yok. Yani ya değişmedir ya birleşmedir. Ama birleşme için de üç tane toplama lazımdı. Öyle bir kural vardı. O zaman bu kesinlikle değişme. Yani sayıların yerine değiştirsek de cevabımız aynı gelir. O zaman yirmi beş ile altmış dördü toplamak demek diğer tarafta eksik olan sayının altmış dört olduğunu söylüyor. Yani altmış dört ile yirmi beşin yerini değiştirdik demek oluyor bu. Şimdi geliyorum Bursa'ya. Şimdi on üç çarpı dört çarpı sekiz. Şimdi ben burada her ne kadar dağılma yapıyormuşum gibi dursa da burada dağılma yapmayacağız gençler. Çünkü dağılma yapmak için buradaki parantezin içindeki işlemin ya artı ya eksi ya, yani ya toplama ya çıkarma olması lazım. Demek ki burada ben e, çarpma var. Ben burada dağılma yapamayacağım. O zaman burada e, çarpmanın özelliklerinden yararlanmam lazım. Tabii ki de burada çarpmada e, birleşme özelliğinden yararlanacağız. Sağ tarafta eksik olan sayımız on üç. dört var, sekiz var. Elimde olmayan sayı on üç. Geliyorum Ceyhan'a, çarpma işlemi. iki yüz yirmi iki ile bilinmeyen bir sayıyı çarptığımda sıfır buluyorum. Şimdi az önce şundan bahsetmiştim. Şimdi çarpmada cevap sıfırsa işin içinde kesinlikle sıfır vardır deyip C şıkkının da cevabını sıfır olarak bulacağım. Bu etkisiz elemandı hatırlıyorsanız. Denizli'ye geliyorum. Bir sayıyla sıfırı topladığımda üç yüz kırk altı bulmuşuz. Şimdi bu da toplamanın etkisiz elemanı. Çünkü işin içinde sıfır varsa, özür diliyorum az önce C şıkkından etkisiz eleman dedim. Yutan eleman olacaktı. Yanlış söyledim, hemen düzelteyim. Denizli şıkkında toplama işleminin etkisiz elemanı var. Yani ben sıfırla toplamak demek aslında o sayının kendisi demek deyip direkt buraya üç yüz kırk altı yazabiliyorum. Edirne'ye geliyorum. Edirne şıkkında da sekiz artı bilinmeyen artı dokuz eşittir sekiz artı yedi artı dokuz. Şimdi bu da e, toplamayla ilgili bir özellik. Bu da birleşme özelliği. Hatırlıyorsanız birleşmede en az üç sayı olması lazım. E, sıfır olmadığı için etkisiz değil. E, iki tane sayı olduğu için değişme de değil. O zaman geriye bir tek birleşme kalıyor. Yani burada eksik olan sayıyı bulmam lazım. yedi. Çünkü sekiz iki tarafta da var. dokuz iki tarafta da var. Şu an diğer tarafta olmayan sadece yedi. Geliyorum F maddesine. F maddesi de yirmi dört ile bir sayıyı çarpıyorum. Daha sonra bu kırk iki ile yirmi dördün çarpımına eşit oluyormuş. Şimdi iki sayı var ve çarpma. Şimdi iki sayı olduğunda genellikle değişme özelliği oluyor. O zaman sayıların yerini değiştirsek de cevabımız aynı kalır deyip buraya direkt kırk iki yazabiliriz. F maddesi ile A maddesi e, ikisi de değişme özelliğine ait. Ama A maddesi toplamanın değişme özelliğine, F maddesi de çarpmanın değişme özelliğine sahip.
Şimdi G maddesine geliyorum. G maddesi birazcık kritik çünkü burada dağılma var. Nereden anladım dağılma olduğunu? Çünkü parantezin içindeki ya artıdır ya eksidir diye düşünüyordum her zaman. Demek ki bu on beş içeri teker teker çarpılarak dağılacak. Şimdi ilk önce on beş ile yediyi çarpmak durumundayım. Evet. on beş ile yediyi çarpmış. Şimdi sıra geldi on beş ile diğer sayıyı çarpmaya. Şimdi on beş ile biri çarpmış burada. O zaman on beş ile çarpılan diğer sayı kesinlikle birdir. Çünkü on beş ile biri çarpıp buraya on beş çarpı bir yazıyorsam demek ki bu yedinin yanındaki o bilinmeyen sayı da birdir deyip direkt buraya biri yazabiliyoruz. Bu da dağılma özelliğiydi. Buna dikkat edin. Buna bir yıldız yazalım. Şimdi geliyorum H maddesine. dört ile herhangi bir sayıyı çarpıyorum, cevabı yine dört buluyorum. Şimdi demek ki cevap değişmedi. Yani demek ki burada bir etkisiz eleman var. Şimdi çarpmanın etkisiz elemanı kaçtı? Cevabı değiştirmeyeni kaçtı? bir. İşte H maddesi de bu şekilde çözülecek. Buradaki örnekleri yine dediğim gibi yine kendi başınıza çözerseniz sizin yararınıza olacak. Geliyorum son örneğime. Bu da e, bir kalıp soru. Sizin e, altıncı, yedinci, sekizinci sınıfta da karşınıza çıkması muhtemel şeylerden biri. Göreceksiniz yani ileriki yıllarda. Aşağıdaki şeklin alanını dağılma özelliğini kullanarak çözünüz. Şimdi bunun yöntemi şu. Normalde bu şeklin tüm alanını bulmak için ilk önce buradaki sarının alanını bulursunuz. Daha sonra mavinin alanını bulursunuz. Daha sonra sarıyla maviyi toplayıp tüm alanı bulmuş olursunuz. Şimdi burada öyle bir işlem yapacağız ki buradaki alanı tek seferde bulacağız. Şimdi bunun yolu şu. İlk önce ikisinin de yani sarı ve mavi şeklin ortak kenarını bulmamız lazım. Dağılma özelliğini uygulayabilmemiz için. Bu ikisinin ortak kenarı tabii ki de buradaki kenar olacak. Şimdi buradaki kenarımız kaç? Tabii ki de buradaki mavinin kısa kenarı olan yedi. O zaman direkt buraya da yazalım şimdiden yedi. Demek ki bizim elimizdeki ortak kenar yedi. O zaman yediyi yazıyoruz. Çarpı yazıp parantezi açıyoruz. Daha sonra ortak olmayanları da birbiriyle topluyoruz. Yani ikisine de ortak olmayan biri on, diğeri de üç. Evet, işte burada dağılma özelliğini kullanmış oldum. Şimdi dağılma özelliği ne demek? Dışarıdaki sayının içeri teker teker dağılması demek. İlk önce yedi ile onu çarparım. Daha sonra yedi ile üçü çarparım. Daha sonra bu iki sayıyı toplarım. Niye? Çünkü ortada toplama var. yedi kere on yetmiş artı yedi kere üçten de yirmi bir. Demek ki yetmiş ile yirmi biri topla, topladığımızda da cevabımızı doksan bir buluyoruz. Bu soruyu şöyle de bulabilirdiniz. Hani mavinin on çarpı yedi olup yetmiş olduğunu söyleyebilirdiniz. Sarının da yedi kere üçten yirmi bir olduğunu söyleyebilirdiniz. yetmiş ile yirmi biri toplayıp direkt doksan birini bulabilirdiniz. Ama bu soruda sizden özellikle dağılma özelliğini kullanarak çözün diyorsa öyle kafanıza göre bir çözüm yapamıyorsunuz. Burada mecburen ortak olan kenarı belirleyip Çarpı yazıp parantez açıp diğer iki kenarı toplamanız gerekiyor. Bu yöntem e, soru değişse de sayılar değişse de bu dikdörtgenin alanı isteniyorsa sizden her türlü bunları yapacaksınız. Bu soruyla birlikte de dersimizi bitiriyoruz. Size tavsiyem bunlarla ilgili bolca soru çözmeniz. Çünkü bu ünite önemli. Videonun başında da demiştim. Her videonun başında yine bunu söyleyeceğim size. Hepinize iyi dersler.